imanın altı esası nerede, nasıl neşet etti? Eğer biri dahilse, sonra da ilave edilmişse nerede, nasıl ilave edildi? Bu konuda bizim Kur'an referansımız Ey zannediyor. Eyvallah. O zaman e, değerli... Cibril, cibril hadisini de bu çet, Evet. Değerli izleyicilerimiz. <laughs> Elinizde bir mushaf veya bir meal olmalı. Mutlaka. Yoksa şu anda size birkaç saniye verelim. Hemen önünüze, elinize bir meal veya bir mushaf veya bir mealli i mushaf lütfen istirham edeyim. Evet, Kur'an'da iman esasları sayılıyor mu? Önce bu soruyu soracağız, bu suali soracağız. İman esaslarını sayma hakkı kime aittir? Elbette Allah'a aittir. Çünkü imanı Peygamberimize Allah öğretti. Allah öğretmeden önce imanı Peygamberimizin bilmediğini söyleyen Kur'an. Evet. Dolayısıyla iman nedir bilmeyen Allah'a iman öğretmeye kalkmaz. Peygamberimiz bunu hiç yapmaz. Ona iftira olur. Ona bundan büyük iftira olmaz. Peki Kuranda iman esaslarının sayıldığı yerler var mı? Evet var. Kuranda iman esasları üç yerde sayılıyor. Evet açalım o zaman. Bakara suresinin 177. ayeti. Hemen bakalım. Bakara suresinin 177. ayeti. Bakınız sayfanın başı. Bakınız Allah iman esaslarını nasıl sayıyor? Bakara 177. Leysel birra en tuvellu vucuhakum kıbelel meşriki vel magrib. Velakin el birra men amene billahi. Men amene billahi. Amene billahi. Kim Allah'a iman etti? vel yevmil evet. ahirete iman sayın siz evet, Allah'a iman hmm. ahirete hmm. Iman, hmm. Vel ha, yani. iman vel melaiketi meleklere iman vel kitabi kitaplara iman, iman. <laughs> nebiyyi. Peygamberleri. Peygamberleri. Evet. Arkası, <laughs> ve nebiyyi peygamberlere arkası ve atal mâle alâ hubbihi zevil kurba amele geçiyor hmm. malı sevdiği malı yoksullara yakınlara gönülden veren amele geçiyor oradan. İman esasları bitti burada. Kaç tane oldu? Beş tane oldu. Evet. Bir Ya Rabbi'miz unutmuş. Haşa. Haşa. Efendim ya da birileri eklemiş. Diğer geçiyoruz. Ayetler, diğer ayetlere baksak. Evet. Bu Bakara 177'de iman esasları teker teker sayılıyor. Beş esas. Diğer yere geçiyoruz. Bakara suresinin 284 285. ayeti. Bunu da okuyoruz. Evet. Lillahi ma fi's ve ma fi'l ard. Ve in tubdu ma fi enfusikum ev tukhfuhu yuhasibukum bihilla. İster gizleyin, ister açavurun Allah onların hesabını ahirette soracaktır. 284. ayet ahiret den bahseden, ahirete imandan bahseden ayet. 285 devamındaki ayeti okuyoruz. Amener rasulü bima unzile ileyhimin rabbihi vel mu'minun. Kullu amene billahi ve melaiketihi Allah'a iman, melekete evet, iman. Evet, ahireti yukarıda bir üstteki ayette, ay işte saydı. ahirete iman. i̇man Allah'a iman, iman, meleklere melekti. sayın. Ve kütübihi kitaplarına iman. Ve rusulihi. Ve peygamberlerine. Ve La nuferriku beyni ahadim min rusul. Ve kalu semi'na ve atana ربنا rabbena ve ileykel mâsî. Evet. Beş esas. Beş mi? Nisa suresinin 136. ayetine geçiyoruz. Nisa suresinin 136. ayetine bakıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhal amenu. Sayın Adnan Bey. Aminu ey iman edenler. Adam gibi Hı. iman etmek istiyorsanız ne eksik ne fazla. Allah sayıyor iman edin. Aminu. İman, i̇man edin. edin Ey iman edenler iman, i̇man edin, edin diyor. Ayet böyle başlıyor. Billahi Allah'a iman, iman edin. edin wa rasulih, resulüne iman edin. Wal kitabe lzi nezzale ala rasulih ve kitabe lzi anzele min qab. Yani kitaplara iman edin. Hmm. Ya resulüne indirdiği ve önce indirilen kitaplara. Inlandere. Evet. Ve men yekfur billahi ve malaikatihi ve kutubihi ve rusulih ve'l yevmil ahire. Tekrar sayılıyor Bezum. burada. Evet efendim. Fakat dalla dalalem ba'ide. Hiçbir beş. kader geçme yani. Beş esas. Beş esas. Üç yerde Kur'an'ın Bakara suresi 177. Bakara suresi 284-285. Nisa suresi 136. ayetlerde iman esasları sayılıyor. Beş. Peki bu altı nereden çıktı? Evet. Altıncı nereden çıktı? Altıncı bir hadisten çıktı. Cibril i̇man esaslarını sayan hadis, Cibril hadisi diye bilinen, meşhur olan hadistir. Peki bu hadise bakıyoruz, Cibril hadisi nasıl bir hadismiş ve iman esaslarını nasıl belirlemiş? Bukhari'ye bakıyoruz önce. Cibril hadisinin Bukhari'deki versiyonunda hani mel iman diyor. Hı, iman nedir? Cibril iman nedir? Resulullah da cevap veriyor. Hı. Resulullah'ın bilgisi Kur'an ile. Resulullah'ın imanını Kur'an inşa Hı. ediyor. Resulullah'ın Kur'an'ın söylemediği bir şey ilave etmesi mümkün. Hı. Bu Resulullah'a hakaret, iftiradır. Zaten yok. Bukhari'deki Cibril hadisine bakıyoruz. İman bölümünün 47. hadisi. Yok. Yok. Beş esas sayılıyor. O beş esas da esasında da problem var. Ee, o da ayrı bir mesele. Konumuzun dışında olduğu için o Kur'an'daki beş esası rakamı tutturuyor da bu beşten biri onunla karşılaşılacağına iman, ikincisi öldükten sonra dirilmeye iman. Hmm. Yani ravi burada herhalde uyukluyor muydu, ne yapıyordu? Hmm. Onunla karşılaşmayla öldükten sonra dirilme aynı şey. Hmm. Aynı şey. Yani beşi tutturuyor rakamı da aslında dört söylüyor. Bir tanesini söylemiyor. Dolayısıyla o ayrı bir mesele. Bukhari'de yok. Bukhari'deki Cibril hadisinde kadere iman altıncı madde yok. yok. Beş madde. Kur'an'la mutabık. Gelelim Müslüme. Müslim'de Cibril hadisi üç kez geçiyor. Üç ayrı varyant. Üç ayrı versiyon. İman kitabının bir numaralı, beş numaralı, yedi numaralı hadis. Bir numaralı hadise bakıyoruz, Bukhari metniyle aynı. Hatta bu daha doğru. Deminki hata bunda da yok. Kur'an'daki beş sayılan esas bunda var. Fakat ilginç olan bir şey de var. Bukhari rivayetiyle ortak ravisi dört. Dört kişi ortak. Hmm. Ama Cibril'in, Müslim'in, Birinci hadisini aynı kitap, aynı bapta, birinci hadisini geçip de beş numaralı hadise geldiğimizde aynı hadis orada farklı bir versiyonla naklediyor. Orada altıncı maddeyi görüyoruz. Hmm. Kadere iman. Yedinci hadiste de altıncı maddeyi görüyoruz. Fakat Bukhari ile ortak ravi sayısı ikiye iniyor. Hmm. İkiye iniyor. Yani şimdi soru şu. İman boru değil. İman bu. Allah'a iman, Allah'ın iman esaslarını verdiği şeylere iman. Adam iman etti mi? Dünya ve ahiretinin saadeti için iman Hı. eder. Allah'a hesap verecek imanından, neye inandığından da, neye inanmadığından da hesap verecek. Şimdi imanımızı Kur'an'a göre mi inşa edelim? Hadise göre mi? Cibril hadisine göre mi? Hı. Tamam. Cibril Kur'an'a göre inşa etmeyelim. Cibril hadisine göre de. Cibril hadisinin Buhari versiyonuna göre mi edelim? Müslim versiyonuna göre mi? Şimdi e, tamam ya Müslim versiyonuna işin kadere imanı katacağız ya altıncı maddeyi e, bir, bir, şekilde katmamız lazım Müslim versiyonuna. Peki Müslimin Kitabul İmanındaki bir numaralı hadise göre mi iman edelim? Beş numaralı hadise göre için içerisinden tabii Allah aşkına dalga mı geçiyorsunuz insan? İman bu. Şakası var mı? İmanı Allah belirler. Sınırlarını Allah koyar. Aynen öyle. Ölçüsünü Allah koyar. Çünkü iman zan ile olmaz. Zaten bu rivayetlerin teknik olarak zan ifade eder. Haberi ahattır. Hmm. Haberi ahat ile iman olmaz. Yani bu problemler olmasa dahi olmaz. Ama onu geçin siz. Söyler misiniz Bukhari'deki rivayete göre mi iman edeceğiz? Müslim'deki rivayete, aynı hadis bu. Bu aynı hadis. Bir hadis yola çıkmış bir sürü olmuş. Resulullah'ın femi saadetlerinden ağzından 5000 bin hadis yola çıkmış bir milyon olmuş. Şimdi peki o zaman kim oynadı bununla? Bununla kim oynadı? Biz biz hangisine inanacağız? Bukhari ve Müslimin e, Kitabı Limanının bir numaralı hadisi Kur'an'a mutabık, Kur'an'a mutabık olana inanacağız. Şüphesiz. O zaman şunu sorardım: Kim koydu o altıncı maddeyi oraya? Bu, bu soru önemli. Buna müdreş diyoruz biz. Yani sonradan ilave edilmiş hadislere sonradan yapılmış ilaveli hadislere müdreç diyoruz. Sonradan ilave yapılmış bu hadise. Peki nereden biliyoruz? Kapı gibi daha hadisin kendi içindeki varyantlarının karşılaştırması dahi gösteriyor. Hmm. Kur'an'ı bir kenara bırakalım. Hmm. Hadisin kendi karşılaştırması dahi gösteriyor. Peki niye ihtiyaç duyulmuş buna? Birileri niye oraya altıncı bir madde koymuş? Yani altıncı bir maddeyi koydunuz, badem badem aynı hadisin öbür versiyonlarına da niye unuttunuz koymayı? Hepsine koyun da gözümüzü iyi boyayın.